Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben aslında dedim size bu videoyu ben hazırlarım, ondan sonra diğer videoyu kaydederim diye ama vazgeçtim. Çünkü burada da bazı önemli noktalar olabilir. Onun için ben size hızlı hızlı göstereceğim. Siz e, kaçırdığınız yerler olursa yine yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Burada nerede kalmıştık? Galiba sekseninci kareye kadar gelmişiz. Şimdi şuradaki mantığı iyice anlamanızı istiyorum. AutoKey açıkken yapmıştık. yetmişten seksene ayak kalkıyor. Ondan önce de yukarıdan iniyor. seksende eski yerine geliyor. Yani şimdi şu tarafa ve şu tarafa dönüşlerini yapacağız. Tutalım ayağı. Bakın zaten noktaları belli. Kayıt noktaları. doksanıncı frame'de şuraya dönsün. kırk derece yeter yine. yüzde yani on on gidiyorum. Frame'leri on, on frame on frame. yüz onda bu tarafa, yüz yirmide eski haline gelsin. Bakalım şöyle. İleri geri yapıyor. Sağa sola yapıyor. Bunun işi bitti. Yani normalde şöyle de döndürmemiz lazım ama o kadar da gerek yok. Şimdi bu yüz yirmide burada bittiği için üst bacağa tıklıyoruz. Sol kaval kemiğini ve yine burada sağ tuşa tıklıyoruz. yüz yirmide position ve scale'e gerek yok. Sadece rotation'la ilgili değişiklik yapıyoruz. OK dediğimiz zaman yüz yirmi, yüz yirminci kareyi baz alıyor. Yani buraya kadar hiç hareket etmeyecek. Bundan sonrası da hareket edebilir. Eğer bunu yapmasaydım şurada mesela yüz otuzda, yüz otuza geldiğim zaman şu bacağın şöyle dönmesini istiyorum. Diyelim ki doksan derece. doksan derece dönmesini istiyorum. Eğer burada sağ tuşa tıklamasaydım, şurada yüz yirmide sağ tuşa tıklamasaydım, yüz otuzda bu hareketi verdiğim zaman o buradan buraya geçişi ta en baştan alacaktı. Yani sıfırıncı frame'den başlayacaktı. Yavaş yavaş kalkacaktı, kalkacaktı. yüz otuza geldiği zaman doksan derece olacaktı. Onun için sağ tuşa tıklıyoruz. Şimdi bu zaten bu bacak daha başka hareket etmez. yüz kırkta eski haline gelsin. Şöyle shift ile çekiyoruz. Yani bu tarafa doğru kırılamayacağına göre yana da açılmaz. Çok uğraşmaya gerek yok. yüz elliye gelelim. O zaman bunun işi bitti. Şöyle şuna tıklayalım. yüz kırka. Bu sefer buna sağ tuş. Aynı şeyleri yapıyoruz. yüz ellide yani on frame on frame diyorum. Öne doğru açılsın biraz. Şu kadar yeter. Hatta şu elli derece yeter. Çok abartmayalım. yüz altmışta yine eski haline gelsin.
yüz yetmişte biraz geri doğru da gidebilir şöyle. kırk beş derece. yüz seksende eski kol pozisyonuna geri dönsün. Şimdi bunu size neden gösterdim? Ee, çünkü bakın iki yüz, biz iki yüz ayarladık configuration'ı. iki yüzü geçince ne yapacağız onu göstereceğim. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksanda şu tarafa doğru da açılsın biraz. iki yüzde eski haline gelsin. Şimdi iki yüz frame bizim, yani burada rahat çalışabilmemiz için iki yüz frame yetiyor ama işimiz bitmedi. Öbür kemiklere geleceğiz. O zaman ne yapacağız? Yine time configuration'a giriyoruz. Bu sefer diyoruz ki iki yüzden başla dört yüze kadar bana şey ver. Alan ver. Yani yine iki yüz frame'lik bir alan ama bu sefer iki yüzden başlıyor. Start time'ı iki yüz yapıyorum. End time'ı dört yüz. OK dediğim zaman yine aynı alan. Aynı boyda bir alan bana. Ama hiçbir şey yok. Merak etmeyin. iki yüzden öncesi, yani sıfırdan iki yüze kadar olan şeyler, e, animasyonlar silinmiyor. Yani onu yeniden time, time configuration'a girip start time sıfır yaptığınız zaman bütün hareketler geri gelecek. Şimdi bunu biz böyle çıkardık, geri getirdik. Geriye doğru yaptık. Bütün hareketlerini verdik galiba. O zaman iki yüz onda, iki yüzde şu kemiğin hareketleri başlasın. Bakın nasıl olsa iki tane kemik olduğu için bunu böyle sonuna kadar eğmenize gerek yok zaten. İnsan kemiği burada çok eğilmez. Yani üstünde de kemik olduğu için şu kadar yeter yani altmış derece.
Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Mesela o parmağın hareketini de, de üçünü birden, yani şuna çift tıkladığım zaman hepsini birden seçiyor. Hepsinin birden hareketini kaydedeceğim. Çünkü burada bir kısa yol daha var. Sadece şu parmağı tutup çift tıkladığınızda ve bunu döndürdüğünüzde hepsi, diğerleri de bunun dönüşünden etkileniyor. Bakın şöyle baş parmağı içeri doğru aldım. Komple. Tabi yaptım ama yanlış yaptım çünkü burada sabitleyecektim öncelikle. Şöyle yapalım. Şu bin yirmide işi bitiyor. bin yirmide sabitleyelim. bin kırkta o hareketi veriyorum. Şey, bin otuzda. Şöyle olsun mesela. Biraz daha içeri doğru şöyle olur. bin kırkta yeni, yeniden eski haline gelsin. Öbür parmaklara da aynısını yapacağız. Mesela bin kırkta şunun üçünü birden tutacağız ve sağ tuşa tıklayıp rotation diyeceğiz. bin ellide ise bunu çevirdiğimiz zaman diğerleri de onun, onun peşinden dönecekler.
Böyle. Şimdi hemen hemen bütün kemikler oynuyor galiba. Bakayım. Evet. bin yüz yirmide işimiz bitiyor yani. AutoKey'i kapatalım. Time Configuration'a girelim ve bin yüz yirmi bitiş tarihi, başlangıcı da sıfır diyoruz. Bir kontrol edelim en baştan. Evet, bütün kemikler oynuyor. Böylece Skin Modifier verdiğimiz zaman nerede arıza yapıyorsa onu tespit edebiliriz. Evet, siz de bu hale getirdikten sonra projenizi kaydedin. Bu sefer Rigging iki diye kaydetmiştim. üç diyelim isterseniz. Artık şimdi Skin Modifier'ını uygulayabiliriz. Mesela bütün kemikleri kullanacağız Skin Modifier için ama şu kemiklerin uçlarını ayıracağız. Nasıl ayıracağız? Şöyle N tuşuna basın. Bütün kemikleri görün. Şunu işaretleyeyim. Hepsi açıkta olsun. Mesela şöyle yapalım. Hepsini seçelim. Kontrol A ile. Bakın hepsini seçti. Şimdi kontrole basarak şu uçları ayıklayacağız. Bakın kontrole bastığım zaman uçları ayırıyor. Bunda da uç yazıyor. Bu şekilde. Yani sadece kemikler kalsın istiyorum. Çünkü Skin Modifier'ı onları da kemik olarak algılayıp onları da üzerine deri kaplamaya çalışacak. İşte isimlendirme onun için önemli. Mesela burada bir hata yaparsa boşuna şey olur. Hatta bunları ayrı bir layer'da da çalışabilirdik. Ama hızlıca gösterdiğim için gerek kalmadı. Şimdi sadece kemikler kaldıysa OK diyoruz ve sadece kemikleri seçmiş oldu. Burada ne yapıyoruz? Create Selection Set bölümü var. Buraya hemen kemikler diyebiliriz. Kemikler. Ya da şöyle skin, skin modifier için olduğu belli olsun. Bunlar kemik. Şimdi yeniden objemizi açalım. Maxi'yi açalım. Orada önce gözleri bir açalım. Gözleri şu kafaya linkleyeceğiz. Bakalım sıkıntı çıkaracaklar mı? Şöyle yapalım. Kemiğine, kafanın kemiğine linkleyelim.
Onu da linkleyelim. Şimdi hareket ettiği zaman bakın gözler de onunla birlikte hareket ediyor. Şimdi açalım Maxi'yi. Bakın kayma oldu. Şunu biraz geri alacağım. Yok, bir dakika. Ben ilk başta ilk projeyi çalışırken biraz kaydırmıştım, o yüzden. Şimdi bunlar linkli de olsa kendi başlarına hareket edebilirler. Şöyle geri alabiliriz. Yerlerine oturtabiliriz. Şurada bir yerde. Şöyle dursun şimdilik. Bakalım bir. Bakın yine kafayla birlikte hareket ediyor. Şimdi o kemiklerle birlikte bunun da hareket etmesini istiyoruz. Onun için Skin Modifier'ını uygulayacağız. Şöyle yapalım. Ee, öncelikle bunun görünümünü Object Color diyelim. Gri olsun. Maxi. Ondan sonra Maxi'ye Modifier List'ten Skin Modifier'ını giydiriyoruz. Bakın. Skin Modifier'ına kemiklerini eklememiz gerekiyor. Şuradan Bones yazan yere ekle diyoruz. Ve burada bakın Selection Set var. Demin biraz önce ayarladığımız kemikleri buraya çağırıyoruz. Select dediğimiz zaman bütün kemikleri buraya aldı. Bakalım burada uçmuş var mı? Yok, güzel. Hepsinin isim belli zaten. Şimdi bir deneyelim. Şunu açmadan bir deneyelim. Bakın ayaklar çalışıyor gözüküyor. Şöyle yapalım. Çok fazla bozulma yok şimdiden bile. Ama buralara geldiği zaman bakın bozulmalar başladı. Bakın şurada. Buralarda. Şimdi bunları ayarlayacağız. Bakın mesela burada büyük bir hata oluyor.
Şuralar yırtılıyormuş gibi. Şimdi bunda da aslında bir Skin Modifier'ın üstüne de bir çözücü eklediler. O da şu. Bunu mutlaka denemeniz lazım. Voxel. Şunu. Ee, Envelope Properties altında. Buradan üç nokta yazan yere geliyoruz. Burada iki tane var aslında. Ama genelde bunu tercih ediyorlar. Bu daha çok işe yarıyor. Daha iyi daha doğrusu. Maksimum rezolüsyonu da beş yüz on ikiye çıkartırsanız daha iyi olur. Uygula diyelim. Şurada bir yazı çıkacak. Bakın computing. Şimdi kontrol edelim. Bakın o bozulmaları nispeten azaltmış olacak. Bakın ayak daha düzgün. Bacak neredeyse hiç, hiç, hiç çalışmamıza gerek yok. Gayet güzel oldu. Ama yine de değiştirmek isterseniz ayarları. Mesela şurada bakın. Şurada iyi değil. Burada değiştirmek isterseniz şuradan Edit Envelopes diyorsunuz. Bakın şu kemik. Mesela şurası az gelmiş. Şu kemiği tutuyorum. Nerelere etkilediğini gösteriyor. Buraya etkilemiş ama buranın biraz daha şişkin olması gerekir. Şuradan örneğin veya şu üstü, üstünde hata var. Şu kemiği tutalım. Ve burada tabi buna hakim olmanız zorlaşırsa şuradan bu hale getirirsiniz görünümü. Şu da tabi işaretli olduğu için zor deniyor. Buradan aşağı geliyoruz yine. Ve şurada araç kutusu var. Bakın ona geliyorsunuz. Olayımız bu kemik ve bu, buradaki vertexler, ama vertexleri tutmak için, görebilmek için şuradan üst bölümden vertex'i işaretlemeniz lazım. Vertices. Mesela şimdi tutabilirim. Bakın üstüne gelince vertex tutabiliyor. Şunu da tuttum. Bunu da tuttum. Ve buradan loop diyorum. Loop dediğim zaman ne yapıyor? Etrafındakilerin hepsini tutuyor. Çevriliyor yani. Biraz da grow diyelim. Bakın şuraya kadar tuttu. Buradaki ayarlarla oynayın.
Ring de diyebilirsiniz. Bakın sıfır nokta beş deyince ne oldu? sıfır nokta bir, sıfır. Yani şuradaki şu kemikten buradakiler hiç etkilenmemesi lazım. Şuna gelelim. Bunların çok az etkilenmesi lazım. Şu noktaların. Loop yüzde elli gibi. Bakın. Bu şekilde. Ve şuradan da arttırabiliyorsunuz daha sonra. Ama bu gayet düzgün oldu. Şurası biraz şey. İki nokta tutarsanız ondan sonra loop diyebilirsiniz. Bakın şöyle. Yerine oturdu. Şunları da biraz arttıralım. Bu şekilde. Ondan sonra da işiniz bittikten sonra e, diyelim ki çok beğendik her yerini. Ama ben buna sadece yarısı iskelet oynuyor. Yarısını verdim animasyon. Onun için e, mirror aracını kullanmamız lazım. Şöyle biraz açalım. Yan tarafta bakın mirror parametreleri de var. Mirror moduna geliyorsunuz. Bakın mavi. Şöyle göstereyim. Şuradakiler mavi. Bakın kemiklere mavi. Bu da mavi. Bunlar da yeşil. Ortadakiler de bunlar aynalanmayacak olanlar. Çünkü tam ortada. Onlar kırmızı olarak görünür. Mesela şu kemiği tuttunuz. Bu kemiğin etrafındaki vertexlerin buna olan davranışını taklit etmek için şuradan Paste Blue to Green Vertex diyorsunuz. Buradakiler ona aynısını yapıyor. Şöyle hepsini seçebilirsiniz. Bakın. Şurada da üçüncü Paste Blue to Green Bones kemikleri olduğu gibi yerleştiriyor. Şu an artık mirrorlendi. Yani mesela bu bacağa verdiğimiz hareketi buna verirsek aynısını o da yapacak. Şöyle göstereyim. Mesela bu eldeki hareketler orada olsa şu bacağın hareketini bu bacakla yaptığınızda burada ne kadar deformasyon oluyorsa sağ tarafta, sol tarafta da aynı şekilde deformasyon olacak.
Bunu da yeniden e, görünümden materyal color diyelim ve bir dahaki videoda kontrolcüleri yerleştireceğiz. Artık bundan sonra gitgide öğrendiklerimiz daha zevkli hale gelecek. Kendinize iyi bakın.